Arkadaşlar, bu çocuk karısına Divya babanın geldiğini söylüyor. Sonra bu kız babanın adını duyunca sinirleniyor ve cehenneme kadar yolunun olduğunu söylüyor. Bu yaşlı adam beni çok rahatsız etti. Sürekli ortalığı karıştırıp duruyor. Hayatımı cehenneme çevirdi. Bu adam iyi işler yapıyordu. Raki'yi kardeşime bağlayacaktım ama sonra aklını kaçırdı. Sürekli saçmalık yayıyor. Ona gidip bir avuç suda boğulmasını söyleyin. En azından hayatımızda biraz huzur olacak. Bu adam etraftayken hiçbir hayırlı iş barış içinde yapılamaz. Bakın, durum bu. Sizden çok bıktım. Bu yaşlı adamın öfke nöbetlerine daha fazla dayanamayacağım. Raki'yi kardeşime bağlamak için annemin evine gidiyorum. Bundan sonra kimseyle konuşmak istemiyorum. Hey, köye gitmiştim ama geri döndüm. Öğrenmek için geri dönmüş olmalıyım. Şarkının gelini Raki'yi kutlamak için ailesinin evine gitmek zorunda. O zaman nasıl olur da huzur içinde mutlu olmama izin verebilir? Bu adam neden bir yere gidip ölmüyor? Sonra bu çocuk, geliyorum baba, diyor. Sonra bu amca, hey, nereye geldin? Hiçbir yere gelmek istemiyorum, diyor. Kız da amcanın sesini duyunca, hey, bu babamın sesi, diyor ve ayağa kalkıp baktığında gerçekten de babası olduğunu anlıyor. Sonra da, hey baba, buradasın, diyor. Sonra amca, evet buradayım ve kayınvalidenizle kayınpederinizin neden burada yaşamadığını öğrendim. Onlar için hangi dili kullanıyordunuz? Aman tanrım, madem Rakshabandhan bayramı, gidip kızımı eve getireyim ve bayramı orada kutlayalım diye düşündüm. Ama ne duydum? Bugün çok kötü konuşuyordun. Bu yüzden sana bu değerleri anne babaları için verdim. Ama şimdi bu amcanın kızına ne yaptığını görmelisin. Ama ondan önce bekle oğlum, şu anda bu karede herhangi bir kız dans ediyor olsaydı memnuniyetle beğenir ve abone olurdun.